Merhaba arkadaşlar, sizinle bugün Nulls Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. <laughs> Oğlum tam durmuş lan. 2000 2000 yani 2000 diyorum, 20 bin 9 9 ay 29.100 kupa oldum. Biraz bir anda karıştırdım. Evet, oyuna iki tane yeni karakter geldi. Ben biraz kastım arkadaşlar böyle. İki tane yeni karakter alabildim. Oyun sesini kısalım. Yeni iki tane karakter geldi ve kulüp kurduk. Şu an kulüpte 8 kişi olmasına rağmen size göstereceğim. Hacker YouTube. Ne? Sonra dün kulüplere giriyoruz. Türkiye sıralamasına bakıyoruz ve 175. sırada kulübü görebilirsiniz arkadaşlar. Yani belki ufak ufak falan gideriz falan bir yerde. Bu arada <laughs> oha, şu adamlar 38 bin, bak 38 bin 38 kişi var ve <laughs> anca bu kadar yapmışlar ya. Biz 8 kişiliği adamla 2 kişiyken böyle yapmış be. Be bir kişi yapan var mı böyle yapan? Vardır. <laughs> Vallahi oğlum var lan, baksana tek başına birinciliğe oturmuş lan adam. <laughs> Şunlara bak abi, adamlar süper be. Bak mesela iki kişi olmasına rağmen buradalar mesela yani. 8 kişi olmasına rağmen buradalar yani. Bir, oha 13, ben 13. yerdeler, 13 14 kişi oldu şimdi. Vallahi fena. What the fuck? Yani böyle. Bu arada da güzel. Evet, biz böyle almayalım böyle rastgele. Oo, arkadaşlar. Şimdi konuşacağım, bakalım bizim kulübe gelebilir mi? Bir dakika. Aga be, aga be, aga be. Yok be, öyle bir şey olmamış. Tamam. Böyle bakalım. Ay. Öyle bir kupa görmediniz. Öyle güçlü kupalar 50 bin kupa olsun. Ben adam alayım. A, a, a. Bulunca geleceğim. Peki. Hadi bununla oynayalım. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Hadi bakalım. Tamam mı kanka? Böyle bak böyle.
Böyle hadi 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 go go. Adam 2500 yapmış. Şimdi iyi oynuyor demek ki. Tık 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 böyle bak. Tık tık, tamam mı kanka? Tamam mı bak. Böyle arada kalmak yok kanka. Oo, fena fena fena. Fena fena fena. Çok fena çok fena. Şimdi ben onu indiririm. Biz bu takımı indirdik bu arada. Aga ama baga girdi. Gördünüz. Baga girdi. Gördünüz, internet kastı gördünüz. Siz gördünüz. Hayır. Adam doğmasın arkadaş. Doğmasın, doğdu mu doğdu mu? Doğmadı, tamam, çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi, mükemmel mükemmel. Adam neyin kafası <laughs> yaşıyor bu? İnşallah bir tane şöyle. Oha, adam 10 yüklüyor. He, şimdi bak. Ama bizdeki şerefsizlik olmadı. Abi olmaz olmaz olmaz. Böyle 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 geçeyim böyle. Tamam. Ya gel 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 kapat. Oğlum ben az önce oradaydım. Aa, birim 13 yüklüymüş. Neyin kafası yaşıyor? Aa, ben geldim kanka. Geldim işte dostum. Of, alıyor çok kötü. Of, altı yüklüyoruz. Çok iyi. Tamam, çok iyi. Burada adam var kanka. Dikkat. Evet arkadaşlar. Bizi görmediler. Bizi görmediler. Hadi hadi koş koş koş. Hop şuradan geç. Oradan. Adamlar orada. Sakın dalma, Allah belanı. Yok bir şey yapmadı demedim. Allah belanı. Ölüyorum lan. Ölüyorum kanka, ölüyorum. Sen kaç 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 kaç. Abi Sprout var ki. Hiçbir şey yapamayız ki biz. Abi senin yapacağın şey. Sprout, Sprout gel buraya. Aa, aksesuar olmadı ki. <laughs> Neyin kafasını yaşıyor? Vay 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 şov şov şov. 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 Bizden şov bekleniyor. Arkadaşlar ama gerçekten kulübümüze gelmeyi unutmayın yani. Ayıp olur yani. Çok ayıp olur yani. Orada açıklamada Discord sunucumuzun linkini de veririm. Bilirsiniz. Tık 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 tık. Alır o. Kanka Allah baka girdi. Bak durduk gördünüz. Bak abi internet. Pipi var. Arkadaşlar Pipi beni öldürebilir mi? Sizce? Oğlum Frank hayvanlık yapma lan. Bak aa olmadı. Kanka taktik suyu düştü. Frank var ama. Kanka sen onu öldürürsün artık. Sana kolay gelsin. Öbüm patladı. Sen hayırdır oğlum? Sen, abi ben sizi korudum ama hayırdır. Ben sizi korumasaydım. <sighs> Sen şunu ben öldüreyim de. Allah belanı versin kanka, alma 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 kaç, yok al al kaç al al kaç al kaç al kaç al al kaç al kaç al kaç al al kaç al kaç al kaç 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 kaç. Oğlum neler yaşanıyor burada? Neler yaşanıyor burada? Bir de baktık bu da gerçek olsa hani. Keşke olsa. Bize gelsin, o bize gelsin. O bizimdir. Adamın canı sıkmaya ölüyorum ama ölürüm bunun için. Burada adam var mesela. Leon gelsin bize. <laughs> Boss oldu. Onlara. Hadi bakalım siz orada kalın. Hayır. Of. Öldürsen. Ölme ölme. Hadi boss dayan biraz da ben geleyim öyle ben de yükleri alayım. Boss'a kalır. Heh tamam. İşte bu. Ben onu öldürmem lazım. Vur kankam. Vur aferin. Aferin. Benim kankam. Ama öldük kanka 23 yükle sen dayanmazsın. Dayanır mısın? Dayanamazsın. Dayanır mısın? Dayandım. Oğlum ikimiz imkansızlığı başardık vallahi. Biz proyuz kanka. Biz seninle kupa kasak. Tık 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 tık. Kulübümüze inelim. <laughs> Arkadaşlar bu arada gerçekten bak kulübümüze gelmeyi unutmayın. Kulübü büyük harfle. Açıklamada Discord sunucumuz linki var. Bir iki maç, üç maç atalım. GG yaparız. Oğlum internet ne ben? Abi bak kankam. Oğlum bagaj giriyor. Bak söveceğim şimdi, vallahi söveceğim. Gerçekten söveceğim ama sövmüyorum şu an. Bak söverim bak. O yükleri aldın ya. Hayatım boyunca seninle peşine koşacağım. <gasps> Ananı. Ananın. Nerede çarşı geçtiğim ananın yavru. Olsun bir takım yok ettik. Buna değer miydi? Değerdi. Hem de fazla değerdi. Kanka o robotu bize çağırıyor. Allah. Burada adam İngiliz. <laughs> Yani adam İngiliz konuşuyor yani. Ondan siz. Oğlum ben kaç kere aksesuarı kaç yıl sonra basacağım. Bu, hep bu. Ben aldım bunları. Kü. Kü. Gel gel. Dayağıma yemeye gel. Dayak yemeye gel. Kanka al sen şu büyüklere. Tamam mı? Bir de benden bir şey isteme. Canım buraya şerimini dinlemem. Ama yakalarsam sizi affetmem.
Ama ölüyorum. Ama öldüm kanka. Sen hangi yerdesin? Ben hangi yerdeyim ya? Ya abi böyle işe yap sokacağım ya. Sokacağım ben böyle işe. Ben bu işi. Bak ben öldü, tamam mı? Ben de öleyim. Sonra taşımış oluruz kanka. Tamam okey. Okey. Tamam okey. Sıkıntı yok kanka. Oğlum bu yazıyor, ne yazıyor acaba? <laughs> Ben İngiliz yani ay biliyorum İngilizce. Biliyorum. Bakalım şimdi yazalım. Oğlum ben <laughs> Türkçe'de yazıyorum zaten. Oh my god. Tamam oğlum, yanlış yazdık. Tamam arkadaşlar, videoyu bitirelim. Tekrar kulübümüze gelmeyi unutmayın. Kupa kasarız sizinle beraber. İşte öyle. <laughs> Açıklamada Discord sunucumuza linki var. Hoşçakalın. Bay bay.